Arkadaşlar merhaba. Bir yeni videodan daha herkese selamlar. Videomuza başlamadan önce sayfamızı takip etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Abone olmayan, kanalımızı hala takip etmeyen arkadaşlarımız varsa abone olur, videolarımızı beğenir, yorum yaparsa seviniriz. Akşam yemlemesi yapıyoruz arkadaşlar. Hava gitgide aydınlık gelmemize yakın, yani iyice kış saatinden çıkıyoruz. Yavaş yavaş aydınlanıyor. Kuşların toplu bir şekilde bu sefer yemliyorum. Yavruları, ekeleri hepsini çıkarttım. Hepsi burada yemiyor şimdi. Bir dumanlıların yavrusu var. Takka perçem boz dumanlı. O daha ufak olduğu için. Diğerlerinin hepsi burada. Sizler de beni kırmayıp abone olur, videoları beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Desteğinizi esirgemeyin. Gördüğünüz gibi kuşlarımızın tamamı burası işte. Evet, bir üzücü olay yaşadık. Uçurduğumuz Arap yavru vardı, gödek biliyorsunuz. Sırttan çıkması için gödek yapmıştım. Daha sonra gödek yaptıktan sonra da uçmaya başlamıştı. Onu kaybettik arkadaşlar. Geçen cumartesi günü uçurdum. Gelmedi. Ya bu cumartesi değil. Haftaya, geçen hafta bu cumartesi uçurduk. En son videoyu geçen ne zaman çektiydim ben? Ama videoyla alakası yok sanırım da. Yani 4 günü 5 günü geçti diyeyim. Cumartesi de değildi hatta. Gelmedi. Buralardaydı. İnemedi. Çatıdan atlayamıyor. Arkalı gök dişimiz. Onun lambalarını bir yaksana, kümeslerin lambasını.
Baba burada yavru çıkmış.
Yak bakalım, çekin.
Baba yavru çıkmış.
Bakalım. Daha kümesin içine bakmadım. Direkt açtım. Videoya başladım. Daha kümesin içine yine öbür kümesin ışığı da yak.
Baba yavru var.
Evet. Yakışıklı gök erkekli dumanlı kraliçenin yavruları çıkmış bir tanesi yumurtanın. Şeyinki çıkmamış. Ha, şeyinki çıkmış. Bak bu şey de çıkmış. Markalı dişiye, gök dişiyle boz dumanlının. Burada kızıllar, kızıl gökle şey yap. Kirli savaşçı erkek yumurtlamıştı.
Baba pilleri bitmiş. Pilleri bitmiş.
Burada da kirli perçemli prensesle Arap'ın yavrusu var. Evet ya.
Baba bunların pilleri bitmiş.
Tamam, onun pilini değiştirelim.
Açılmıyor.
Kapat tekrar. Bastıysan.
Baba burası açılmıyor zaten.
Tamam, kenara gel. Şu dumanların oradaki şeyini al. Yemliğini al da. Ha. Çıkart, kapısını kapat onu.
Açılmıyor zaten.
Kapısını kapat onun, ona yem koyalım.
Aa, ben koyayım mı? Aa, buğday mı koyayım?
Yok, karışık koyacağız. Yavrusu var ya onun.
Ben koyayım mı?
Kenara geç sen, bırak şu yavrusu yumurtası olanlar bir kümese girsinler.
Tamam. Bak şu valla, baba şu kaç aylık beyaz?
Kenara geç, kenara.
2 aylığa girdi mi?
2 aylık olacak o.
Öbürleri?
Yavrular 2 aylık oldu ama ufacık daha uçmadan tüye girdi. İnce tüye beyaz.
Hı.
Dün gök yavru, şu gördüğünüz gök yavru, Bozkır kanatın kardeşi, yakışıklı gökçe dumanlının yavrusu. O düştü aşağıya dün. Terastan sonra Allah'tan geldi. Yemi yiyen suya. Yemi yiyen suya. Biraz daha yem atalım yemeyenler varsa ya.
Baba yavruyu aa, oraya gidiyor.
Kenara geç. Kenara geç.
Aa, ben burada yaşıyorum. Burada yavrular var.
Kenara geç. Akşam akşam iş açmayalım başımıza.
Burada yavru var. Baba buradaki yavruları çıkartayım mı?
Çıkar onlar. Bırak, su içmeye girmiştir.
Yok, aa, çıkacaklar.
Kenara geç sen. Yine kenara geç oğlum.
Geçtim baba.
Akşam akşam uğraştırmasın bizi yavrular. Şimdi çattan, terastan düşerler. Bu sefer kedi medi alır.
Baba ben onları alırım.
Görebileceksem sen.
Sen kedi kadar hızlı olamazsın. Kedi alır.
Ne?
Sen kedi kadar hızlı olamazsın. Kedi gördüğü zaman hemen yapışır. Şunların yemini koysana.
Tamam baba.
Evet, vaziyet bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sizler de beni kırmayıp hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olur, videoları beğenirse sevinirim.
Ya.
Bozkirli yumurtlamamış.
Baba oradaki yavrular çıkmış.
Tamam, onun kapısını kapat.
Kapattım.
Kenara geç.
Çünkü onların yavrusu olduğu için böyle en böyle çok yoruluyorlar.
Yok.
Tam şu.
Şu bozkirli yumurtlayacak kaplama. Eşi Arap. Arap sen gir.
Baba içeri gidiyorum.
Gir sen üstünü çıkart bunu.
Ben gidiyorum. Bir şey lazım olursa zaten bir şey isteyince çağırırım.
Tamam, çağırırım sana bir şey lazım olursa. Şu Arap'la takkalıyı sokalım. Geç oğlum, geç. Evet. Buranın işi bitti, lambasını söndürelim. Lambası pili bitmiş galiba. Ona bir pil takalım da. Hadi yediniz mi? Doydunuz mu? Evet arkadaşlar, hala videomuzu izleyip abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olur, videolarımızı beğenirse sevinirim arkadaşlar. Desteğinizi esirgemeyin lütfen. Siz de yediniz sanırım. Bakın Arap yavru diyordum yani, felç geçirmiş. Şimdi normal basmaya başladı artık, görüyorsunuz. Ezik büyüdü. Bundan bir umudumuz yok. Yazık günahtır diye bakıyoruz işte, onu tek salmaya koyuyorum ben. Geçin az.
Evet, sularınızı için kapınızı kapatalım. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandıracağım. Sonlandırmadan önce bir hatırlatma daha yapacağım size. Abone olmayan varsa hala abone olur, videolarımızı beğenir, sayfamızı takip eder, yorum yaparsa sevinirim. 160'larda kaldık, bir 200'ü bulamadık arkadaşlar. Kaç haftadır. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda, bir sonraki videoda görüşmek üzere.